Canan, konuşmamız lazım.
Ay nasıl da masum oynuyorsun.
Çorbanı içince hiçbir şeyciğin kalmaz yavrum. Hah, bir de anne lafı dinleyip çoraplarını ayağından çıkarma, tamam mı?
Sağ ol anne.
Zehra'm, sana da getirir mi yavrum, içer misin?
Yok halacığım, sağ ol.
Ah be Zehra'm, seni de işinden alıkoyduk. Keşke gitseydin, ben Canan'a bakarım.
Olur mu öyle şey hala? Canan iyileşsin, ben giderim.
Annem doğru söylüyor Zehra. Gitseydin aslında. Hatta git bence. Biz idare ederiz.
Tabii.
Olmaz. Hem ben zaten izin aldım. Gitmeme gerek yok.
Yine hasta olurum diye mi korkuyorsun? Anneciğim, bunun tuzu az mı olmuş biraz?
Tamam kızım, getireyim hemen.
Hiçbir işi yarım bırakmayı sevmem. Beni bilirsin.
Canan, sakın. Bak sakın diyorum Canan. O adam için hiçbir şeye değmez ya.
Tamam. Rahatla birazcık Zehracığım. Gördüğün gibi hiçbir şey yaptığım yok.
Allah'ım sen yardım et. Ne olur bir delilik yapmasın. Çetin'le konuşmam lazım. Canan'a ne oldu? Neden böyle yıkıldı öğrenmem lazım.
Ah, ekmek getirmeyi unutmuşum kızım. Bak kızarttım senin sevdiğin gibi. Şimdi bunlardan çorbanın içine koyduk mu sana güç kuvvet verecek. Hadi.
Anne çok teşekkür ederim.
Şifa olsun yavrum.
Ben bir telefona bakayım.
Tabii kızım.
Efendim?
Nasılsın? Durumlar nasıl evde? Yani sizi merak ettim.
İyi. Yani her şey yolunda şimdilik.
Sevindim.
Bir şey mi diyecektin?
Evet.
Ne?
Nene.
Unuttun mu yani?
Hayır. Kim demiş unuttuğumu?
O zaman?
Yani ben sadece zamanı uzatıyorum.
Hangi zaman?
Bunu işte. Nefesini dinlediğim şu güzel anı.
Ömer?
Zehra.
Kızım.
Efendim halacığım.
Gelirken bir su getiriver.
Tamam hala, getiriyorum. Ya pardon, halam seslenince.
Benim için sorun yok. Hem de hiç sorun yok.
Kapatıyorum.
Tamam. Ben ararım yine.
Tamam.
Zehra.
Efendim?
Seni seviyorum. Orada mısın?
Evet.
Tamam. Hadi kapat sen istersen. Ararım ben seni.
Kızım geliyor musun?
Canan belasından kurtulduk anlaşılan. Ne bir arama var, ne bir mesaj. Bütün kopyalar hazır derim. Canan'dan ayrıldığıma da inandırırsam onu, güvenir bana. Tamamdır bu iş.
Ne istiyorsun?
Sesini duymak çok güzel.
Yaptığın onca şeyden sonra bir de böyle.
Af. Başa mı dönüyoruz yine? Plan tıkır tıkır işliyor işte. Bir sorun çıkartmazsan bu sayfa kapanır.
Bu iş bittiğinde bir daha Canan'ın etrafında dolaşmayacaksın. Paranı aldığında Canan'ın hayatından tamamen çıkacaksın. Senin yüzünden neredeyse ölüyordu zaten. Onu bir daha üzmene izin vermeyeceğim.
Niye, ne oldu ki Canan'a?
Seni hiç ilgilendirmez. Sen Canan'dan uzak duracaksın. Hadi söyle, nerede buluşacağız?
Yine aynı kafede buluşalım. Niye böyle dedik şimdi?
Ömer, <clears throat> şu dosyaları imzalaman gerekiyor. Bakabilecek misin?
Nihat, burada bayağı bir iş var.
Vallahi ben elimden geleni yaptım. Ama yakında sorun çıkaracak gibi gözüküyor.
Tamam, ben bugün hallederim.
Ömer Bey, imzanız gerekiyor.
Nedir bunlar?
Son yönetim kurulu kararı.
Ben bunları imzalamamış mıydım?
Geçen gün imzalarım demiştiniz ama sonra aceleyle çıkmıştınız.
Hatırladım. Tamam, imzalayalım. Peki okuduğum taslakla aynı mı?
Aynı. Maddelerin yerini değiştirdik, sınıflandırdık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa ben...
Yok, çıkabilirsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ömer.
Buna bakmam lazım. Her şey tamam değil mi? Bir aksilik çıkmasın lütfen. Tabii tabii. Sürekli beni arayabilirsiniz. Anladım. Kolay gelsin, teşekkürler.
Ömer meşgulsen ben sonra gelebilirim.
Yok yok, sorun yok. Sen bir şey söylüyordun.
Ne demek şimdi bu? Niye benim yüzümden ölüyor? Bela bu kız. Bildiğin manyak. İntihar etmiş baş belası. Ölürse başım beladan kurtulmaz. Fotoğraflar da ortalıkta. İşin yoksa Ömer Kervancıoğlu'yla, polisle, sorguyla, karakolla ayrı uğraş. Böyle olmaz. Başıboş bırakırsam her şeyi mahvedecek bu salak.
Ara ara. Daha çok ararsın sen beni. Açmayacağım işte.
O küçücük aklıyla naz yapıyor bir de bana bak. Yap yap. Ben seni yola getirmesini bilirim Canan.
Devam et, devam et. Ara.
Aç şunu Canan. Aç şunu Canan. Aç güzelim. Alo Canan.
Ne istiyorsun?
Nasılsın diye merak ettim.
Sana ne? Sana ne?
Ben sadece seni merak ettim.
Sen beni niye, neden merak ediyorsun ki?
Bak Canan, ben sana o gün öyle dedim ama nedenini biliyorsun.
Ama ben hiçbir şey bilmiyorum Çetin Bey.
Canan bak, öfkeni anlıyorum ama ben seni seviyorum. Bunu senin de bildiğine eminim.
Dediğim gibi benim bildiğim hiçbir şey yok Çetin.
Bil o zaman. Ben seni seviyorum. Hem de çok.
Ya hem seviyorsun hem ayrılmak istiyorsun, öyle mi?
Canan, senin iyiliğin içinde. Ama ben yokluğuna da dayanamıyorum. Söylediğim her şeyi unut. Lütfen beni affet Canan.
Ben kapattım o defteri artık.
Haklısın canım. Ne desen haklısın. Ama böyle bitmemeli. Bana bir şans daha verirsen bütün hatalarımı telafi etmek için her şeyi yapacağım, söz veriyorum. Lütfen görüşelim. Böyle böyle telefonla olmaz. Yüz yüze görüşelim.
İçimden gelmiyor Çetin. Seni görmek istemiyorum ben.
O zaman ben sana geliyorum Canan. Ve seni görmeden de hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hayır hayır hayır, sakın gelme. Tamam. Ben gelirim.
Tamam. Kafede buluşalım yine canım. Ama benim şimdi birkaç işim var, tamam mı? Ben onları halledeyim. Ondan sonra arayacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Haspama bak ya. <laughs> Küçücük aklıyla ayar çekiyor bir de bana. Çek bakalım çek. Sıra bana da gelecek. Çok yakında sıra bana da gelecek.
Nereye gidiyorsun Canan?
Canan, duymuyor musun beni? Nereye gidiyorsun diyorum.
Ay sana ne? Seni ilgilendirmez.
Yoksa Çetin'le mi buluşacaksın?
Sana ne Zehra? Ya sen kendi işine baksana.
Canan lütfen. Lütfen bak gitme o adamın yanına.
Niye gitmeyecekmişim? Hı? Her şeyin en iyisini sadece sen mi hak ediyorsun? Ha benim yüzüm gülmesin mi?
Canan hiçbir şey bilmiyorsun. Bak o adam seni sevmiyor. Seni sadece kullanıyor. İyi bir insan değil o, doğru değil.
Ne diyorsun ya sen? Ha? Ne saçmalıyorsun?
Bu duyduklarının seni üzeceğini biliyorum ama artık her şeyi öğrenmen lazım.
Neyi öğrenecekmişim? Söyle, neyi?
O gün Çetin'in evine gittiğinde o adam senin uygunsuz fotoğraflarını çekmiş Canan.
Ne?
Sen baygınken. Sen kendinden geçince uygunsuz fotoğraflarını çekmiş işte kahrolası.
Ne saçmalıyorsun ya sen? Ha? Ağzından çıkan şey kulağın duyuyor mu seni? Çetin yapmaz öyle bir şey. O beni seviyor.
Canan lütfen.
Bu zırvaları daha fazla dinlemeyeceğim. Ben gidiyorum.
Canan bak yalvarırım. Yalvarırım bana inanmak zorundasın.
Ha neye? Uydurduğun bu kuyruklu yalana mı inanacağım? Ya bunu da mı yaptın? Bu kadar mı alçaldın?
Canan bak.
Çünkü bencilsin. Evet. Her şeyin en iyisini kendine istiyorsun. Çetin'le benim mutluluğumu çekemiyorsun.
Sen nasıl böyle bir şey söylersin ya? Ben... Canan, Canan dur. Dur, kanıtlayabilirim. Çetin telefonuma da göndermişti fotoğrafları. Unuttum ben. Kimse görmesin diye silmiştim.
Bravo. Yalanda ve entrikada kendini aştın sen artık ya.
Canan yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Şimdi senin karşında aptal duruyor ya. Evet. Hadi bekliyorum. Sırada ne var?
Geliyorum, geliyorum Cebriye Hanım. Geldim.
Allah Allah. Nerede bu zarf? Nasıl ya? Nerede bu fotoğraflar?
Zehra, hiç var olmadıkları için bulamıyor olabilir misin acaba?
Nerede fotoğraflar? Var. Var. Yemin ederim var. Evde bir yerde düşürdüm herhalde.
Ay hala mı ya? Senin bu yalanlarına karnım tok benim. Tok.
Canan, Canan dur. Bekle beni. Ben fotoğrafları bulup sana getireceğim.
Tamam. Ne zaman? Çıkmaz ayın son çarşambasında mı? Anca gidersin, anca. İftiracı. Senin bu yalanlarına karnım tok benim.
Of Canan ya. Bir de inanmıyor. Ne işin var senin tanımadığın adamla? Evet evet. Ben kesin konakta düşürdüm o zarfı. Birinin eline geçmeden bulmam lazım. Ya biri gördüyse? Alo.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben de aynı. Şirketteyim. Sen dışarıda gibisin.
Evet, evet çıktım. Konağa geçiyorum.
Anladım. Gelinlik provası vardı, unutmadın değil mi?
Yok, unutmadım ama daha vakit var.
Tamam, benim de işlerim bitmek üzere. Ben seni evden alırım.
Tamam.
Görüşürüz. Ha, bu arada Canan nasıl oldu?
İyi, toparladı. Evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'ım ne olur yardım et ya. Kimse görmesin şu zarfı. Allah'ım nerede bu zarf ya? Yere mi düştü acaba? Yok. Of, Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Yer yarıldı, içine girdi sanki. Başka bir yerde mi düşürdüm acaba?
Zehra! Zehra!
Buyurun Cevriye. Cevriye abla.
Ha, şöyle. Kuzum solgun görünüyorsun, hayırdır? Ay bu koşturmacalardan değil mi? Kolay değil düğün dernek işleri. <laughs> Ama çok zevkli işlerdir. Ay hele bir bitsin. Oturup dinlenince oh keyfine bakarsınız ayol.
İnşallah.
Neyse hadi sen işine bak, ben salona gidiyorum. Bekliyorum seni, şöyle karşılıklı güzel bir kahve içelim. Ondan sonra da iki lafı belini kıralım. Ha, ne dersin?
Tamam.
Ay minnoşum benim. Hadi bakalım.
Aa, Zehra kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk Hediye abla. Nasılsın?
İyiyim, şükür.
Hediye abla, bizim odada bir zarf gördün mü? Yani temizlik yaparken falan.
Evet gördüm, yere düşmüştü. Ömer Bey'e söyledim. Hani belki işle ilgilidir, önemlidir diye.
Sonra?
Sonra çalışma odasına götürmemi istedi. Ben de masasının üstüne bıraktım.
Ha. Tamam. Sağ ol Hediye abla.
Bak istersen gideyim getireyim.
Hayır yok yok. Hiç gerek yok. Ben alırım.
Peki. Aa kızım, onlar Cevriye Hanım'ın odasına.
Tamam Hediye abla. Allah'ım nerede bu zarf? Yere mi düştü ki? Yok. Yok Allah'ım ne yapacağım ben? Yani masada olması lazım. Hediye abla burada dedi.
Korkuttun mu?
Öyle birden gelince.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Su getireyim mi, ister misin?
Yok yok. O kadar korkmadım.
İyi, sevindim. Korkutan bir adam olmak istemem. Çıkalım mı? Trafiğe kalmayalım.
Tamam çıkalım.
Aa, çocuklar çıkıyor musunuz?
Evet Cevriye Hanım, gelinlik provası var da.
Aa, hani kahve içecektik su damlamama.
Trafik varmış da Ömer vakitlice çıkalım dedi. Kusura bakmayın ne olur.
Aa, ne kusuru güzel kızım. Bu son prova ama değil mi?
Evet yani umarım. Eğer bir sorun çıkmazsa gelinliği alacağız.
Ay hadi inşallah. Ha, bu arada ben de boş durmadım yani siz koştururken. Senin, Hamiyet Hanım'ın ve Salim Bey'in hediyelerini bohçaladım. İçlerine böyle lavanta lavanta kesecikleri koydum. Ay mis gibi oldu ayol.
Zahmet etmişsiniz.
Aa, ne zahmeti güzel kızım, adettendir. Bugün götüreceğim Salim Beylere.
Ben Zehra'yı eve bıraktıktan sonra gelip sizi alırım Cevriye Hanım.
Ay hiç zahmet etme, hiç zahmet etme Ömerciğim, ben Can'la giderim. Ha bu arada hadi geç kalmayın siz, gidin de trafiğe kalmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bu iş de bitti.
Hı hı.
Sen iyi misin? Bir şey olmuş. Burada değilsin gibi.
Ben çok korkuyorum Ömer.
Neden?
Sanki kötü bir şey olacak ve bu büyü bozulacakmış gibi.
Ben böyle bir şeye izin vermem. Korkma. Böyle bir şey asla olmayacak. Son nefesime kadar ben buna izin vermem. Ne pahasına olursa olsun. Ne olursa olsun.
Ömer.
Sen bana güveniyor musun? Bak göreceksin. Her şey çok güzel olacak.
Ben seni kaybetmek istemiyorum.
Asla. Asla böyle bir şey olmayacak. Sen istesen de ben seni bırakmam. Bırakamam. Sen benim nefes alma sebebimsin. Ben sensiz bir dakika bile geçiremezken, yanımdayken bile özlerken ben gerçekten çok şanslı bir adamım. Sen beni dünyanın en mutlu erkeği yaptın. En mutlu erkeği. Ben karanlıklarla boğuşurken sen beni tutup aydınlığa çıkardın. Zehra, ben artık her şeyi çok farklı görüyorum. Ve biliyor musun? Nefes alışım bile başka artık.